Dünyanın altını çiziyorum. Dünyanın şu anda kendi sınıfında en büyük gemisi Girit'te Suda üssüne, Amerikan üssüne demirlemiş durumda. Bayram değil, seyran değil, bu gemi niye geldi? Bu gemi de geldiğinde buralara çok enteresan. Yani söylemek zorundayım. 6 Şubat depremini yaşadık. Ama böyle bir geminin gelişi sanki bazı felaketleri de peşinden getirecek gibi. Rabbim yani hepimizi muhafaza eylesin bunların şerrinden. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, çok flash bir önemli bir gelişme, bir haberle bu videoyu çekme gereği hissettim. Amerika Birleşik İlletleri'nin ve dahi dünyanın, altını çiziyorum, dünyanın şu anda kendi sınıfında en büyük gemisi USS Gerald Ford gemisi, uçak gemisi, donanma gemisi şu sıralarda Girit'te Suda üssüne, Amerikan üssüne demirlemiş durumda. Özellikle Girit'in batısı tarafına bir seyir düzenledi ki bu plansız bir seyirdi. Normal şartlarda şöyle söyleyelim sevgili dostlar. Yani ABD'nin bu gelen gemisi bölgede normal bir seyir halinde gelmedi. Bakın bu çok önemli. Bir görev haline gelmedi. Bu geminin tam da bu zamanda gelmesi de bence tesadüf değil. Zaten evrende çok da böyle tesadüflere yer olmadığına inanıyorum. Yani bu çok çok önemli bir husus. Bunun altını çizeyim. Bayram değil, seyran değil. Bu gemi niye geldi? Rotası dışında neden Doğu Akdeniz'de bu seyre geldi? Bu anlamda bu çok önemli. Enteresan bir durumda Yunanlılar, bakın çok önemli. Yunan özellikle basını bunu böyle bir zafer narası gibi verdi. Çok enteresan. Bakın dedi ki Yunan denizi, öyle diyor. Doğu Akdeniz veya işte Adalar Denizi için Yunanlar Yunan denizi terimini çok kullanıyor kendi haberlerinde de propaganda faaliyetleri kapsamında. Yunan denizine gelen devasa gemi, işte bu tarz bir başlık atıldı. İşte o başlığı arkadaşlar yayınlar. Şimdi bunun bir de videosu var. Ben araştırdım, videosunu da buldum. Yani geldiği videonun işte bir de müzik koymuşlar, böyle zafer müziği gibi. Çok enteresan. Buraya gelmiş, yanaştı. Suda şu anda Girit'te plansız seyirle buraya gelmesi ansızın çok dikkat çekici bir husus. Bunu kendi Instagram sayfamdan ilk şöyle kısa bilgilerle yayınladım videosunu. Baktım şöyle bir ana akım medyada var mı bir şey? Ana akım medya sıcaklar oldu, böyle oldu, yağmur yağdı, şimşek çaktı, bunlarla uğraşıyor. Ana akım medyada şu anda ben özellikle baktığımda yer almamıştı. Ama bu video yayınlandıktan sonra, yani 1-2 gün sonra herhalde yayınlanacak bu video. Ha, o zaman yer alacak mı göreceğiz. Bu video muhtemel odur ki cumartesi günü yayınlanacak. Altını çizerek söylüyorum. Bu manada ana akım medyanın böyle önemli bir olayı görmezden gelmesi yine beni şaşırtmadı. Bu da önemli.
Onu da söyleyelim. Şimdi bu gemi sınırsız, bakın çok önemli, sınırsız nükleer reaktörüyle sayesinde, çalışan sınırsız nükleer reaktörü sayesinde 20-25 yıl kadar yol alabiliyor. Yani menzili bu anlamda çok geniş. Bunun yanı sıra sevgili dostlar 22 Temmuz 2017 tarihinde görevlendirilen bir gemi bu. Geminin yeni ileri teknolojiyle donatılmış pek çok önemli hususları var. Bu konuların en büyük başında gelen elektromanyetik harp sistemleriyle donatılmış olması. Ve tabi şimdi bu gemi geldi. Geldikten sonra ben böyle bir şey de demiştim. Hatta paylaşımda vardı. Dikkat edilmeli dedim. Yani bu geminin gelişi tesadüf değil. Dikkat edilmesi gerekir demiştim. Bunu da altını doldurduk. Dedik ki yani bu tarz ABD gemileri her geldiğinde bölgede ve ülkemizde büyük felaketler yaşanıyor. Bakın büyük felaketler yaşanıyor. Diyeceksiniz ki ne alakası var? Şimdi mesela çok eskilere gidelim. Çok eskiler. Şöyle bir dolanalım. Bakın yani buna ister komplo teorisi deyin, ister başka bir şey deyin ama elimizde net somut veriler var. Bunu da kabul etmemiz lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle şeytanca bir projesi de var. HAARP teknolojisi dediğimiz teknoloji. Bunu zaman zaman bu tarz gemilere yerleştirilen iyosfere gönderilen ışınları yönlendiren elektromanyetik harp sistemleriyle donatılmış gemilerle de yaptığı biliniyor. Mesela bakın 99 depreminden önce USS Porter gemisi Boğaz'da kısa bir süre kaldıktan sonra, geçiş yaptıktan sonra 2 gün sonra deprem meydana gelmişti. Diğer taraftan bakıyoruz sevgili dostlar. Bakın ben demiyorum bu gemi gelişi deprem. Bu geminin gelişi zaten büyük bir olay. Her türlü ya plansız gelmesi özellikle zaten büyük bir olay. Doğu Akdeniz'de böyle bir geminin ansızın gelmesi tesadüf değil. Bir yanda Yunanistan yangınlarla boğuşuyor. Rodos Adası'ndan sonra Volos'ta patlayan efendim mühimmat patlamaları meydana geldi biliyorsunuz. Yakından takip ediyoruz Yunanistan'ı. Diğer taraftan Rodos Adası'nda bir türlü yangınlarla baş edemiyor. Yani nasıl baş edecek ki? Ya bir şey de var yani orada gördüğümüz. Ne var? Ya Rodos Adası Anadolu'ya daha yakın, yani bize daha yakın, Türkiye'ye daha yakın, Türkiye topraklarına çok yakın kıta sahanlığı olarak. Yunanistan anakarasına çok uzak. Zaten Anadolu'nun bir parçası gibi duran bir ada. İşte biz bunu diyoruz. Bu aslında Yunanistan'a da yük. Yunanistan'a da yük. Yani bu adanın Yunanistan'ın hegemonyasında olması kabul edilebilir bir şey değil. Kabul edilebilir bir şey değil. Yani burada da mesela altını çizelim yeri gelmişken. Diğer taraftan bakıyoruz sevgili dostlar. Efendim USS Nitze gemisi. Bu da yakın zamanda hatırlarsanız Boğaz'a geldi. Hatta Amerikan Büyükelçisi fotoğraf çekilmişti önünde vesaire. Onu da yorumlamıştık. O gemi geldikten sonra da fay hattı olmayan, bakın fay hattı olmayan, sismik anlamda çok fazla efendim sıkıntısı olmayan Kağıthane'de küçük çaplı bir deprem meydana gelmişti. Ve bundan sonra bakın USS George Bush donanma gemisi. Yani bu gemiden sonra, Gerald Ford'dan sonraki Amerika'nın en önemli gemisi. USS George Bush donanma gemisi de özellikle Doğu Akdeniz'de seyir sefer faaliyetleri içindeyken, tabii onunki biraz daha planlıydı. Girit'e geldi. Girit'ten sonra Adalar Denizi'nde birkaç yere uğradı. Oradan tekrar Doğu Akdeniz'e doğru geldi. Güney Kıbrıs'a geldi. İşte bu gemi de geldiğinde buralara çok enteresan. Yani söylemek zorundayım. 6 Şubat depremini yaşadık. Bakın çok önemli. Şimdi bu gemi geldi. Ve bu gemi plansız.
Rotasız bir şekilde bir anda Girit Suda limanına demirledi. Ve Girit'in batısında seyir sefer yapmaya başladı. Şimdi bu gemide, Gerald Ford gemisi de, USS Gerald Ford gemisi de acaba hangi şeytanlıklarla geldi? Hangi efendim planlarla geldi? Rabbim bir kere bütün, yani hepimizi muhafaza eylesin bunların şerrinden. Çünkü bunlar şeytanın uşakları. Başta Amerika Birleşik Milletleri olmak üzere dünyaya nizam vermek güya veya istediklerini yaptırmak için bu tarz efendim bazı şeylere meydan veriyor. Görüyoruz. Yani bunları yapıyor. Amerika'da sanmayın ki işte harp teknolojisi yok vesaire. Bu teknoloji var. Yapılıyor. Nikola Tesla'dan beri çok çok önemli gelen bir proje. Denemelerinin yapıldığı bir proje. Bakın bu projeye sahip, bu anlamda bu teknolojiye sahip başka devletler de var. Mesela Rusya bu anlamda önemli Amerika'dan sonra. Birkaç devlet daha var. Şimdi dolayısıyla bunlar önemli. Bunların altını çizerek söyleyeyim. Diğer bir önemli husus, burada bir gözdağı. Yunanistan'ın geminin gelişini büyük bir zafer gibi göstermesi. Niye böyle bir zafer gibi gösterme gereği hissediyor Yunanistan? Daha doğrusu kime karşı? Ya senin ülkende yangınlar var. Sen yangınlarla boğuşuyorsun. Düşmüş senin basının vesaire şeyin bir geminin peşine. Efendim o gemiyi öve öve de bitiremiyorlar. Anladık, dünyanın en büyük işte donanma uçak gemisi vesaire kendi sınıfında şudur budur. Yeni ileri teknolojiyle donatılmış bir gemi. Aynı zamanda ABD donanmasına göre Nimitz sınıfının yaklaşık 3 katı elektrik gücüne sahip olan bir gemi. Geminin çok özelliği var. Burada hani saymakla bitmez. Ama böyle bir geminin gelişi sanki bazı felaketleri de peşinden getirecek gibi. Yani gök gürledikten sonra yağmurun yağması gibi bu geminin gelişi de birçok felaketi de doğurabilir. Bunu ben doğal afet olarak diyeceksiniz ki ya Koray Hoca sen de gittin depreme bağladın. Yani bu kadar tesadüf de olmaz, kusura bakmayın. Her Amerikan gemisi geldiğinde böyle bir felaket yaşadıktan sonra ben bunları tesadüfe bağlayamam. Net, net bir şekilde söyleyelim. Diğer taraftan bağladığım diğer hususlar da var. Özellikle savaş hazırlıkları Doğu Akdeniz'de ve Ege'de. Şimdi yavaş yavaş geminin burada özellikle kendini göstermesi, geminin burada yavaş yavaş deyim yerindeyse keşif faaliyetleri yapması dahi büyük bir skandal ve büyük bir sıkıntıya yol açar. Bunun da altını bir kez daha çizmiş olayım. Bunu ilk defa, bilmiyorum benden sonra, ben Instagram'da yayınladıktan sonra başka yerler yayınlar mı bilmiyorum ama ilk defa hem Instagram'da yayınladık hem de Politalk kanalımızda burada sizler için çektik. Bu videonun altına yazan arkadaşlar olacak. Ya işte ana akım medya ne yapıyor? Böyle bir önemli olay var. İşte hocam ilk defa duyuyoruz. Daha ilk defa duyduğunuz neler neler vardı benim size burada anlattığım. Dolayısıyla Politalk'ın da böyle bir özelliği var. Onları yakından takip etmek gibi. Özellikle Adalar Denizi, Doğu Akdeniz, buralardaki gelişmeler, Yunanistan, bunları yakından. Birileri diyor ya işte efendim sen takmışsın Yunanistan'a. Bak Yunanistan'a takmışsın diyorsun ama bu geminin haberdar olunması dahi büyük bir nimet. En azından bu geminin burada olduğu bilinmesi çok önemli. Onlar da bunu bilmesi çok önemli. Diğer taraftan Yunanistan'ın planlarını burada size açık etmemiz çok önemli. Diyeceksiniz ki biz ne yapalım?
Hiçbir şey olmazsa millet olarak diri olun, diri, diri olalım yani. Bunları bilelim, bu planları bilelim. Şöyle bir kendimize gelelim, bir bakalım. Tehlikenin nereden geldiğini görürseniz, düşmanın nasıl hamleler içinde olacağını görürseniz ona göre siz de her birey kendi önlemini bir şekilde alır. En azından tehlikenin nereden geleceğini bilir. Bunu bilmek bile büyük bir fazilet. Bunun da altını bir kez daha çizmiş olayım. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı lütfen yazın. Çünkü bu geminin gelişi sıradan bir geliş değil. Dünyanın en büyük uçak gemisi geldi. Ve elektromanyetik harp sistemlerinin de olduğu bu gemi. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Hoşça kalın.